Merhaba, ben Hakkı Çelenk. Artvin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde basketbol antrenörü olarak görev yapmaktayım. Pandemi döneminde antrenmanlarımıza online olarak devam etmekteyiz. Bugünkü dersimizin konusu ev tip spor. Evde yapabileceğimiz topla oynama çalışması. Evet, dersimize başlıyoruz. Parmaklarla elden ele topu attık. Yukarıda, yanda, diğer yanda, aşağıda. Evet. Ve ikinci hareketimize geçiyoruz. Bilek hareketi. Bunları yaparak hem ellerimizi hızlandırıyoruz hem de parmaklarımızı, bileklerimizi, ellerimizi güçlendirerek daha iyi pas ve şut atma tekniklerini sağlamış oluyoruz. Evet. Diğer hareketimize geçiyoruz. Belde, dizde. Evet. Diğer hareketimize geçtik. Ayağımızı öne attık. Evet. Ayak değiştirdik. Evet. Şimdi diğer hareketimize geçiyoruz. Çapraz tuttuk. Hop, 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 hop. Evet. Hareketi değiştiriyoruz. Çarparak tutuyoruz. Evet. Atıyoruz. Evet. Yaparak. Arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Dersimizi sloganımızla bitirelim. Başvurun, antrenörünüz evinize gelsin. Evde kal, sporla kal, bizimle kal.